Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size bu araba oyununda çok gizli bir yer göstereceğim. Burayı videoyu başlatmadan önce demiştim. Hemen şuradan çıkalım bakın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir tane yer var. Böyle şuranın havalimanına gelince arkadaşlar bu oyunda bir dakika bakın. Şimdi o. Ama arkadaşlar şuradan çıkamıyormuşuz. Tek burada yani kalmıyorsunuz da bakın. Size şuraları sonra göstereceğim. Hani arkadaşlar orada şey şöyle zıplıyoruz ya. Onu tamirin altındakinde ona basarak zıplıyorsunuz ve buraya geliyorsunuz. Ondan sonra bir de diğer yerleri göstereyim hemen size ben. Şimdi buradan gideceğiz. Gideceğiz. <laughs> Şimdi. Hop bakın arkadaşlar buradan direkt zıplıyoruz. Ve buraya gelince iki yer daha var. Buralar var. Ondan sonra buradan daha gidemiyoruz. Ama burada da yine bir yola çıkabiliyoruz. Ama yani zıplayabilseydik gidebilirdik ama buradan gidemiyoruz. O yüzden şimdi ben hemen geri döneceğim. Ve size arabalarımı göstereceğim. Hop Allah. Çok güzel arabalarım var arkadaşlar. Bu araba da çok güzel bir araba. Kırılmıyor hiç. O yüzden bu arabayı alırsanız, bunu kullanırsanız arkadaşlar yani oyunda şey olur. Hiç tamire basmanıza gerek kalmaz. Ve basıyoruz gaza. Ama arkadaşlar zor 120 30'a 130'a falan geliyor. 131'e geliyor. Ben bir kere denemiştim. Bayağı zor geldi. O yüzden şimdi hemen arabamızı değiştirelim. Bir sürü arabam var arkadaşlar. Bakın şimdi. Hemen de o şuradan. Bakın arkadaşlar. Lamborghini bu, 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 bu. Ondan sonra şu var. Aa, bu ne olmuş ya? Bu var. Başka yok. Bir de arkadaşlar bu arabalar çok güzel, renkleri değişiyor böyle böyle.
Gördüğünüz gibi. O bayağı kalmış ya bunu almamıza. Şimdi arkadaşlar hemen tekrardan gidelim. Aa, arabamı değiştirecektim. Onu unuttum arkadaşlar ya. Şimdi ne seçsem ben? Ne seçsem? Bakın arkadaşlar şu araba bile rengini değiştiriyor ya. Bakalım bu aynısını mı? Yok. Arkadaşlar bunu mu seçsem, şunu mu seçsem? Bence şunu seçeyim. Bu daha güzel. En güzel arabalarımdan biri bu arkadaşlar. Bunu. Ama çok hassas ama çok hızlı gidebiliyor. Arkadaşlar bakın şimdi ne kadar hızlı gideceğim. Lamborghini'den hızlı gidemiyor ama. Allah. Şimdi çarpacağız. Ondan sonra yani hiçbir şey olmayacak da başımıza bela da almayacağız. Şimdi şuradan bir gidek. Gideyik. Hoppala. Nasıl uçtum ama arkadaşlar. Oradan uçmamı sevdiyseniz yorumlara B yazın. <laughs> Bu kadar. <laughs> Vın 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 vın. Şimdi arkadaşlar şuradan bakın nasıl döneceğim. Araba çok iyi dönüyor. Bakın. Gördünüz mü? Hiç düşmüyorum buradan giderken. Normalde ama buradan ağır arabalarla geçmeye çalışırsanız onlar hiç geçmez arkadaşlar. Onu hiç denemeyin. Çünkü geçmez. Geçmez. Geçmiyor. Geçmiyor. Şimdi. Arkadaşlar böyle yerlere çıkmak kolay. Ama zıplayamadım ya. Bayağı kolay ama normalde. Şöyle bayağı bir uzağa gideyim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi şöyle gidelim. Hop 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 hop. Arkadaşlar çok zormuş, bunu bilmiyordum ben. Ama belki Lamborghini falan alsaydım yapardım ama şu an yapamıyorum. Neden anlamıyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi buradan geçiyoruz. Bakın arkadaşlar, şuradan çok hızlı uçacağım. Arkadaşlar şuraya gelmenin taktiği yok. Yani oraya hiç gelemezsiniz. Yani ben gelemiyorum. Ve arkadaşlar şu an oyun güncellenmemiş olsaydı araba almış olacaktım ya. Yani almış olmayacaktım da yani. Başka bir şey. Yani biraz daha o arabadan kazanmış olacaktım. Hem bir de süper bir tane araba vardı orada ya. Eskiden çok güzel bir şeydi. Arkadaşlar şuna gireceğim bakalım. Ne kadar kasa kırabilecek. Bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 30 tane kasa kırmam gerekiyormuş. Şu an 2 tanesi tamam. Ve 3 ve 4 ve beşincisini de alalım hemen. 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 yapayım hemen. Hayır. Şuradan 25. Ama arkadaşlar tam 5 tane kalmıştı, yapamadım ya. Görüyor musunuz? 5 taneyle kaçırdım arkadaşlar. Tam 5 tane. Şimdi neredeydi o? Bir daha girelim. Belki başarırım. Şurada, şurada, şurada. Evet. Şimdi hazırım. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Allah! 10 yapamadım. Şuradan bir uçalım. Ve 10, 11, 12, 13, Allah, 14 yapamadım. 14, 15, 16, 17, 18, 10, 19 ve arkadaşlar hemen şuradan 20 yapacağım. 20, 21, 22, 23 ve 20. Arkadaşlar bu sefer de, bir dakika, yine mi 25 aldım? Aa, yine 5 puanla kaçırdık. Arkadaşlar delireceğim. Kafayı yedim ya. Ben yürek de yiyeceğim. <laughs> Şaka şaka. Sizin kocanız yerim onu. <laughs> Allah'ım ya. Ne güzel uçacaktık. Bozdu arkadaşlar, değil mi? Vino, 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 vino. Vino, no, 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 no. Vino, no, no, no. Vino, no, no. <laughs> Şimdi hemen gidelim. Dın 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 dın. Kokusunu aldım geldim. Hop. Şimdi evet başladık. 1, 2, 3, 4, 5. Hemen şuradan. Oho, şuraya git. 6, 7, 8, 9, 10, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve arkadaşlar hemen 16. Allah. Arkadaşlar yapamıyorum. Şuradan 17, 18. Hayır. 19 yapayım hemen. 19. Üf ya. Çıldıracağım. Bir yapamadık arkadaşlar. Arkadaşlar neyse. Videomuz bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.